Sevgili seyirciler, Ermenistan'ın başkenti Erivan'da havai fişek satan mağazada bir patlama meydana geldi. altı kişi hayatını kaybetti, yirmi üç kişi yaralandı. Detayları alacağız. Bakü'ye dönelim şimdi. Fatih Avanos karşımızda sevgili seyirciler. Aktaracak bize ayrıntıları. Azerbaycan gündeminde de önemli başlıklar var. Nedir detaylar?
Coşkun Özen, Güney Kafkasya'da hafta sonu Ermenistan'da yaşanan patlamayla bir hareketlilik yaşandığını söyleyebiliriz. Dün öğle saatlerinde Ermenistan'ın başkenti Erivan'da Surmalı adında bir ticaret merkezi büyük bir patlamaya sahne oldu. Patlamanın nedeni daha sonradan anlaşıldı. Burada havai fişek, patlayıcı malzemeler ve yanıcı malzemelerin imal edildiği bir atölyede ilk etapta bir çökme, ardından patlama ve o patlamanın e, sebebiyle e, büyük bir yangın meydana geldi. E, büyük ticaret merkezinde büyük bir bölümünün e, çökme yaşandığını, çöktüğünü ifade edebiliriz. Hala e, ticaret merkezinde on sekiz kişiyi arama, tarama faaliyetleri, çalışmaları devam ederken patlamayla birlikte altı Ermenistan vatandaşı hayatını kaybetti. Toplamda altmışın üzerinde yaralı vardı ve şu sıralarda da yirmi bir yaralının tedavisi devam ediyor. Geri kalanlarının da taburcu edildiği ifade edildi. Ancak Ermeni makamlar e, patlama neticesinde hayatını kaybedenlerin sayısının da artmasından endişe duyduklarını ifade ediyorlar ve bölgede de şu an için gerek söndürme gerekse de arama tarama faaliyetleri devam ediyor. Bir diğer konu yine Ermenistan'la ilgili aslında. Azerbaycan'ın Karabağ'da işgal edilen topraklarını kurtarmasının üzerinden artık iki yıla yakın bir zaman geçti. Bu zamana karşın hala bölgede üçlü mutabakata rağmen yasa dışı Ermeni silahlı güçlerin bulunması ve aynı şekilde sonradan bölgeye yerleştirilen ki büyük ekseriyeti de yine e, Lübnan'dan ve Suriye'den getirilen Ermenilerdi. İşte sonradan işgal edilen topraklara yerleştirilen Ermenilerin de bölgeyi terk etmesi gerekiyordu. Ee, ve bu silahlı unsurlara yönelik de Azerbaycan aslında kararlılığını kısas operasyonuyla göstermişti. Bölgeden artık yeni yeni ilk tahliye görüntüleri geliyor. Ee, gelen görüntülere baktığımızda Ermenilerin bölgedeki evleri yaktığını, talan ettiğini, eşyalarını boşalttıktan sonra bölgenin tabiatına, ormanlarına zarar verdikleri görülüyor. Azerbaycan'da tabii bu da gündemin en önemli maddeleri arasındaydı. Çünkü ormanların yakılması, oradaki tarihi abidelerin yıkılması ve aynı şekilde evlerin benzin dökülerek yakılması burada tabii Azerbaycan'da da tepkiye neden oldu.
E, görüntülerdeki Ermenilerin ifadelerine bakacak olursak Türklerin bölgeye yerleştiği için onlara kalmaması için bu uygulamayı yaptıklarını ifade ediyorlar. Karabağ Savaşı'ndan sonra da Laçin'de Kelbecer'in boşaltılmasında ek süre isteyen Ermenistan tarafı bu süreyi bölgenin mayınlaştırılması, mayınlar yerleştirilmesi ve aynı şekilde bölgenin tabiatına, tarihine zarar vermesi olarak görmüştük aslında. Süreyi bu şekilde geçirmişlerdi. Şimdi de aynı uygulamayı görüyoruz. Azerbaycan tarafı Ağustos sonuna kadar Ermenistan'a, Erivan yönetimine süre vermişti ve bölgenin tam anlamıyla bu silahlı unsurlardan ve bölgeye sonradan yerleştirilen yerleşimcilerden arındırılması için de Ağustos sonuna artık az bir zaman kaldı Coşkun Özen.
Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. Ermeniler Laçin'den çekiliyor. Çekilirken de yakarak, yıkarak sevgili seyirciler, ama ne yaparlarsa yapsınlar oralar yeniden imar edilecek, abad edilecek.